Rusya'da bir kadın, Ortodoks Hristiyan geleneği olan kutsanma ritüeli için buzlu suya dalış yaptı ve bir daha geri çıkamadı. Bir iki saniye içinde geri çıkması gerekirdi ama öyle olmadı. İşlerin ters gittiğini anlayan eşi, peşinden suya atlasa da onu bulamıyordu. Ne yazık ki kadın buzlu suya atladıktan sonra vücudu hızla akıntıya kapıldı ve kalın buz tabakasının altında sıkışıp kalmıştı. Üstelik dalış yaptığı yeri o gece karanlığında bulması imkansızdı. Annesinin karanlık sularda kaybolduğunu gören zavallı çocuk ağlıyor ve çaresizce annesini çağırıyordu. İki adam da suya defalarca dalıp kurtarmaya çalışıyordu. Buzun altına daha uzağa dalamıyorlardı çünkü öyle yapsalardı onlar da çıkışı bulamayıp buzun altında mahsur kalacaklardı. Buzun yüzeyi kalın katman karla kaplı olması ve gecenin zifiri karanlığı buzun altından çıkışı görmesini imkansız kılıyordu. Ne yazık ki kadını kurtarmaları mümkün olmadı. Bütün emniyet tedbirleri alınarak gündüz yapılabilecek bir, birkaç saniyelik basit bir eylem öyle bir trajediyle sonuçlanmış oldu.